Evet, merhaba arkadaşlar. Can bugün oyun alanına geldi. Arkadaşlarıyla bir şeyler oynuyor. Hamur yapıyor.
What is at the pond today?
Arabalarla oynuyor. Bir şeylerle oynuyor.
There are four ducks swimming, three ducks diving, two ducks skiing, and one duck hiding.
Burası çok güzel bir oyun alanı gördüğünüz gibi. Değişik oyuncaklar var. Arabalar var. Kaykaylar var. Her şey var. Oyun havuzu da var. Evet.
What is at the pond today?
Bakalım.
There are four ducks swimming, three ducks diving, two ducks skiing, and one duck hiding.
Can bizi gördü ve çok sevindi. Bayağı zamandır oynuyorsunuz burada. Ne yapıyorsun Can? Ne yapıyorsun? Hamurla mı oynuyorsun? Tamam. Oynayacak mısın, gelecek misin? Peki, oynamaya devam ediyor arkadaşlar. Can bakalım ne yapıyor? Burada değişik oyun Hot Wheels var. Herhalde aktivite anlatıyor. Oyun yerine koyun, oyun hamurunu koyun. Çıkar. Aa, çamaşır makinesi var. Burada çamaşır makinesi var. Bu neymiş bakalım, şunları inceleyelim. Yine Hot Wheels var. Köşede bir piyano var. Var. Böyle çeyiz var. Bir ev var. Böyle garip bir şeyler. Evet. Değişik oyuncaklar var. Yani çok değişik, eğlenceli bir yer. Eğer Forum tarafına yakınsanız siz de bu tarafa gelebilirsiniz. Ee, Kids, Kids Go app'miş burası. Gayet eğlenceli. Can. Evet arkadaşlar, Can orada bir şeyler karıştırıyor. Bakalım bu oyun hamurları. Oyun hamurlarından bir şeyler yapıyor yine. Orada şekiller mekiller yapıyorlar. Anlamadım ne yaptığını ama. Tamam. Tam anaokulluk oldu galiba. Seneye rahat gider. Tabii tabii. Evet arkadaşlar. Şimdilik Can'ın keyfi yerinde. Ay, burada ufak bir şey var. Bu nasıl tatlı bir şey. <laughs> Can.
İyi misin? Hadi gidelim. Can, Baby Shark düttüğü geldi aşağı. Baby Shark düttüğü düdüğü var. Balıklar gelmiş, gel onlara bakalım. Olur mu? Hadi gidelim. Evet, geliyor kapı. Hadi bakalım, özgürlük. Freedom Can, freedom. <laughs> Sağ olun, teşekkürler. Hadi gidelim.